Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu anda burada olan ve tavuğun, daha doğrusu şu anda civciv olan tavuğun tavuğunu büyüteceğiz arkadaşlar. Şu anda iki yaşında. Daha iki yaşında. Hemen şimdi banyo yapmak istiyor. Banyo yapalım. Banyo yaptırmaya gidiyoruz. Arkadaşlar dünyanın en değişik uyumlu. Bunu ben yapmadım. Yemin ederim bunu ben yapmadım. Bunu böyle şu rastgeleye bastım mı böyle oldu. Bakın rastgele de çok kötü şeyler de olabiliyor. Ee, az önce gösterdiğim gibi normale benzeyen şeyler de olabiliyor. Arkadaşlar çok komik oldum. Neyse arkadaşlar silelim artık. Arkadaşlar admin hayranları admin hayranları bu üstü bedava alıyor. Ben bir admin hayranıyım. Şimdi admini çok seviyorum. Hayranıyım adminin. Hatta zırhı da var bende, gösterebilirim. Admin hayran olduğum için bu e, zırhı ve e, e, az önce gördüğünüz üstü bana bedava verdi. Hatta şu üst bu zırhı bedava verdi admin hayran olduğum için. Bir de şu üstü bedava verdi admin hayran olduğum için bu. Aa arkadaşlar şu güzel bir tane kombin oldu. Şu çantayı çıkartayım da. Evet arkadaşlar güzel bir tane kombin oldu. Evet beğendim ben. Böyle kalayım. Admin hayranıyım zaten. Evet arkadaşlar şimdi civcivimiz... <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar! Gördünüz mü? Benim civcivim bu halinin fotoğrafı vardı. Durun bir daha çıkartalım göstereceğim. Veya banyo yapmamışsın civciv. İsmini de koysam arkadaşlar. Yorumlar, eğer yorumlar yazın, yorumlar açık değilse ben bunu sarışın koyacağım. Arkadaşlar şimdi size göster göstereyim.
Arkadaşlar görüyor musunuz? En yanda, en yanda benim civcivim bu halinin fotoğrafı vardı. Arkadaşlar şimdi oyun oynayalım. Büyütmeyi deneyeceğiz. Herkes beni gördüğüne şaşırıyormuş. Arkadaşlar adminin zırhının şimdi fark ettim kuyruğu var. Ama dinozor kuyruğu şeklinde. Huy. Arkadaşlar araba oyunu muydu bu? Neyse arkadaşlar. Ee, motor seçelim, motoru döndürelim. Arkadaşlar resmen tekme atıyorum zıpladığımda arkama. Değil mi? Zıpladığımda arkama tekme atıyorum. Mesela arkamda bir tane adam olsa ben bir anda zıplasam adamın yüzüne tekme atmışım. Arkadaşlar oyun başlıyor. Arkadaşlar bozuldum. İnternetimi sevmiyorum. Arkadaşlar bakın galaksi. Neyse arkadaşlar. Tabi bu büyütme bir, bir ikinci operasyon başarısız oldu. Yeni ev. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar bir fikir buldum. Fotoğraf çekeceğim ama öyle değil. Arkadaşlar ya internet seni dövmek istiyorum. Güzelden arkadaşlar halime bakın. Sizce iyi görünüyor muyum? Şöyle bakın. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Yeni halim ve yeni internet sıkıntımla görüşürüz arkadaşlar. Gelecek videoya kadar.